Aleykümselam canlar, hoş geldiniz. YouTube'a da bir selam verelim. Bir hi YouTube. YouTube'cu arkadaşlar, sizi biliyoruz. Sizi izliyoruz. Ama buradan size de bir lafımız var. Videoları izleyip abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Yorum atmıyorsunuz. Neden? Fırat'ın dediği gibi siz cancık mısınız kardeşim? Can değil misiniz? Çok ayıp.
Hadi bir elli oynak. Ya da kız mı koysaydık bir tane ya?
Kız OP olur abi ya.
Evet. Var mı gönüllü?
Niye bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun?
Şimdiden düşünün, gönüllü olacaklar.
Full oyuncu ses geliyor.
Nasıl? Ben bir şeye basmıyorum. Konuşmadım ki.
Peki.
Salak. <chuckles>
Şimdi bu kiminle aşık acaba?
Tuğkan abiyle Egemen Ayçık.
Kimin manitası lan bu? Çıksın ortaya.
Tuğkan abinin büyük ihtimalle. <chuckles>
Niye oğlum, babayı da olabilir.
Amına kodumun oyunu.
O da olabilir.
Bana da abi diyor. Egemen.
Egemen bana da abi diyor ya.
Ah be abim. Kurt abilerden rica etsek kundakçı aralarına alsalar. Başımız ağrımasa falan.
Kundakçı asarız onu.
Günaydınlar.
Günaydın.
Tukan abi belediye başkanı veriyorum. İçimden geldi.
Verelim.
Ver bakalım.
Başkanım sizin için aşk adam diyorlar, doğru mu?
<laughs> Şimdi şöyle, evet ben Egemen'in mallığı yüzünden şu an aşığız. Ama ben buradan sevgilime şunu demek istiyorum.
Senin ben o.
Senin ben <laughs> hayır. Sevgilime şunu söylüyorum.
Bir dakika.
Bir tane eğer bu aşkın peşinden koşacaksak Egemen, bir kişiyi bile kundaklamayacaksın lan. Anladın mı?
Evet.
Tamam.
Bir kişiyi bile kundaklarsan ikimiz de yakarım ha. Haberin olsun.
Bu söz
Oy.
Eğer üstün...
veriliyorsa eğer belediye başkanımız tarafından ben de Egemen'e oy vermiyorum.
Tamam.
Ben de diyorum ki ben kefilim.
Kimseyi kundaklamıyorum.
Egemen benim bebeğim. Tamam mı? Bu aşk yaşasın. Onu da kötü yoldan çıkartıp normal yola sokacağım.
Size
Daha
Ama o zaman alan ver
güveniyorum başkanım.
iyi bir insan olması için.
abi.
Size güveniyorum.
Yayındayım.
Eyvallah.
Ben ikna oldum. Ben ikna oldum.
Discord'dayım. Tuğkan'ın yayında.
Eğer bu saatten sonra bana biri yağ döktü diye biri yalan atarsa da kurttur amına koyayım. Doğru mu Egemen?
Doğru. Kimseye dökmeyeceğim ya.
Tamam. Mal.
Abi o kendi kazanabiliyor, biliyorsun değil mi?
<laughs> Hayır.
Fark etmez. Tavla çalışacağım ben.
Ha, ben Town'un kölesi başkanıyım şu an ya. En sonunda bizi asarsınız ama Town kazanır. Biz de aşkımızla ölürüz. Ortaya basıyorum.
Tuğkan'dan oyun çek Lazona.
Lazona sikerim sana.
Lazona sen bir tehlikelisin ha.
O zaman oylar gizlenmiyor biliyorsun değil mi?
Götün başın çok oynuyor ha.
Abi kim?
Neye böyle bir şey yaptınız?
Niye?
Kim böyle bir şey yaptı?
Nasıl oldu bu ya?
Ben Tuğkan abideydi benim oyum.
Lazona'nın bir tek
Ben Utku'ya oy
Utku'da değildi.
Lazona'nın eli.
verebildim
Vermemen
Lazona'yı
ya.
gerekiyor.
Bende değildi, bende değil.
He, şimdi kimi rastgele göndereyim şimdi?
Ben Lazona'yı gördüm.
Vallahi Lazona'yı
Eli uzun olan.
Ben sana verdim Tuğkan abi.
götürme bence.
Utku'ya değil.
Utku'ya kim oy verdi? Utku'ya.
Sayna sen bir şey diyordun.
Şş, ben bir şey demiyorum ya. <laughs> Ya hayır ya. Hiç konuşmadan hallediyordum ben ya.
Diyeceğim, ben neden öldüm?
Influencer avcı çok mantıksız ya.
Abi bilmiyorum.
Bir kişi oy verdi.
Biri sana oy verdi ama iki kişi vermesi gerekmiyor mu?
Evet.
Yok abi, verilebiliyormuş ya.
Bir yetiyor.
Öldüm ya.
Influencer avcı çok worth olmadı ya. Egemen ateşe rolü geçmen lazım eğer çıkmaya çalışıyorsan.
Egemen sanki birinin başından <laughs> aşağı döküyor gibi tut. <laughs> Abi dinlemeyip ama.
Yok yok, geçtim geçtim.
<laughs>
Aa bu gece bomba da geliyor.
Öleceğim, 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 öleceğim. Ölmedim.
Şimdi bekleyin, bekleyin.
İyi, bombacının gitmesi kötü oldu.
Uykum geldi.
Aha.
Ya ulan. Evet bekleyin bir. Çok kötü oldu.
Hayvan terbiyecimiz aldı.
Aha.
Tamam durun şimdi. Size çok enteresan bilgiler vereceğim. Amına koyayım.
<laughs>
Bir dakika dur, çok garip bir şey oldu dur. Lazona gitti köylüydü. Değil mi?
Evet.
Evet abi.
Evet.
Abla gittiğinde.
Bir dakika durun. Sayın önceki el ölmüştü değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi benim bir kere başkanlığıma güvenin. Bakın aşkımın peşinden koşup ne yaptım? Aslanlar gibi kundakçıyı kullandırtmadım bile. O yüzden benim bir kere net infolarım var ama şimdi vermeyeceğim ya da veririm.
Evet.
Bir kere Ganalı, hayır abicim Ganalı net olarak kurt.
Sen terbiyeci misin abi?
Değilim.
Niye abi?
Net olarak değilim diyorum.
Nesin Ganalı'cığım? Nesin? Tam nesin?
Şimdi
Dur bekle baba.
Abi bilmiyorum, söylemek doğru yerde mi bilmiyorum.
Nesin Ganalı?
Söyleyeyim mi olur mu yani?
Söyle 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 söyle.
Ben aşk adamı, ben sizi aşkı şey yaptım.
Evet aşçı kim?
Yalan söylüyor bu arada. Ben ikinizi yaptım bu
Aşçı kimdi?
Biliyorum ben Elraenn'le şey işte Egemen, ben
arada.
bir saniye.
ok attım onlara.
Ben bir araya girebilir miyim?
Zikir Baboli.
Yürü abi.
Şimdi güzel kardeşlerim. Bu köye devrim yapma zamanı geldi. Sevgili kurt kardeşlerim. Egemen'i öldürüyoruz. Yanında Tuğkan da ölüyor. Sonra 3'e 2 kalıyor.
Hayır öyle net olarak böyle bir şey yok.
Diğerlerini de yok ediyoruz. Hadi bak.
Böyle bir şey yok. Böyle bir
Kurt
Nasıl yok?
şey yok.
kardeşlerin kim abi?
Ben kazanmaya oynuyorum.
Ganalı'yı öldürün. Arkadaşlar söylüyorum.
Abi.
Grep
Ha.
Abi ne oluyor benim? Niye ölüyorum?
Ganalı'yı öldürün.
Tamam hadi Ganalı'yı öldürün.
Ben niye ölüyorum? Babali niye öldü?
Ondan sonra Baboli'ye dikkat edin.
Ganalı öldürün.
Babali
Olayı direkt bana attı. Olayı direkt bana attı.
Ganalı'yı kesin.
Ganalı kurt.
Tamam Ganalı'yı kesin ya.
abi Babali'yi öldüreceğim.
Ganalı'yı kesin.
Babali attı. Ya öyle.
Allah kahretmesin.
Bekle. Sen bekle bekle.
Abi sen niye babanın suç attı adama suç atıyorsun?
Egemen yak şunları Egemen. Egemen cayır cayır yak bunları.
<laughs> Karnım ağrıdı.
Öldüm değil mi?
Galiba öldük ya.
Ha. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Siz 3 tane hayvansınız.
Heh.
Ben de hayvan terbiyecisiyim.
Bak güzel kardeşim.
Kimsenin kimseyi öldürmesine gerek yok.
Bak Greb. Az önce biz gene kötü de olsak vicdanlı kötüleriz.
Efendim.
Gördüğün gibi iki aşıktan birini uykusunda öldürdük yani.
Evet, evet.
Hani buradan bizim aslında vicdanı olan kötüler olduğumuzu anlayabilirsin.
Oğlum sevgilisinin ölümünü mü görseydi lan?
Ama biz köyümüzde her ne olursa olsun biz de bir köpek sayılırız. Kurt bize terbiyeci yakışmaz. Biz kurduzdur. Her zaman kendi bildiğimizi okuruz.
Hayır, hayır. Oyunun, abi bak oyunun önerdiği şey şu. Hayvanların terbiyeciye ihtiyacı var. O yüzden terbiyeci rolünü koyalım diyor. O yüzden böyle yaşayabiliriz. Ben okeyim yani.
Sen onu geç. Biz terbiyeli kurtlarız. Sen rahat ol.
Benim köpeğim var.
Sen yol al.
Rottweiler.
Hiç ağzımızdan
Yol al.
8 aylık.
küfür duydun mu Atakan?
8 aylık.
Sen yolunu al.
Ne kadar terbiyeli ahlaklı
Saldırırım üzerinize.
Sen yol al.
kurtlarız bak.
Realde saldırtırırım.
Gel bakalım, gel ortaya. Gel.
Tut derim vallahi ısırır.
Ver şu bacaktan bir ısırık.
Ya görürsün.
En son bu 2 kilo 3 kilo köfte yemişti var ya, bundan iyi çıkar.
Sana saldıracağım Ahmet. Sana saldıracağım.
Gel la buraya.
Evet arkadaşlar, oyunun amına koydum.
Evet. <laughs> Oğlum sen ne yaptın?
<laughs> Oyunun amına koydum. Yani
Ben söyledim ki orada. Niye? Yani net bindi zaten o round da bizim.
hayır hayır. Ben net olarak yani o kadar enteresan bir şey oldu ki ben aslında oyunu bitirdim kafamda, <laughs> tamam mı?
<laughs>
Kaindim. Bütün herkesi çıkarmıştım. Fulya'yla Sayna ölünce Orada bir boşluk oluştu. Greb'in de hayvan terbiyesi olduğunu biliyorum. 6 tane adam safe'ti benim gözümde. Çete baktım, tamam dedim. Birileri ölünce ulan herkes Ganalı yazdı. Ganalı'ya döndüm bir anda sen nesin dedim. Gök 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 bir şeyler dedi amına koyayım. Ne dediğin hayır yani böyle bir tereddütlü yazınca.
<laughs> Abi aşkı adam dedim işte, sizi aşk ettim falan dedim.
Ya tamam o böyle bir yalan gibi geldi.
Öyle.
Ondan ya, otomatik olarak sana fokuslandım. Anasını belledim oyunun ya. Ve oyunu çözmüştüm bak, 6 tane safe adam vardı elimde. Yani bütün kurtları biliyor olmam lazım. Başlatıyorum.
Vakit gelsin abi.
Bu arada çok temiz rol dağılımı yapmışız ha.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Ulan gelen role bak ya. Dümdüz köylü geldik ya. Şansımı ya.
Hayda.
Dök yağ da dök kafamdan aşağı. Kızgın yağları dök öleyim.
Aa.
Ay abla çok çok marka ettirdin
Aynen abi bayağı.
Ya nasıl?
ya.
Bana mazot döktüler ya.
Millete bak.
Ses ses ses. Hah.
Alo.
Bayağı küçük kız.
Ne oldu lan? Küçük kız mı öldü?
Bayağı işe yaradı abi
Evet.
Ah siktir.
küçük kız.
Çok kötü oldu ya.
Fulya abla büyük ihtimalle gördüler Fulya ablayı ya.
Hay Allah.
Gece
Ben bir şey soracağım.
Var mı başkan olan şu an?
mazot döküldü abi. Başka kimde mazot var?
Bence açıklamaz kendini.
Bir şey soracağım. Karakurt hem dönüştürüyor hem öldürüyor muydu?
Evet, hangisini seçerse.
Ha, okey.
Öldürdü galiba direkt.
Hı hı, öldürdü.
Yani bir kişi daha dönüşmedi herhalde. Dönüşecek bir kişi daha var.
Aynen, evet.
Başkan seçeceğiz. Kim başkan olmak istiyor?
İşte.
Başkan olmak isteyen var mı? Söyleyin abi artık ya. Başkanı oynayın biraz ya. Bıktım başkan olmaktan amına koyayım.
Sen iyi oluyorsun abi ama.
Ya yok oğlum ne iyi olacağım ya.
Alıştım vallahi alıştım.
Ay amına koyayım. Yine beni seçiyor herkes. Başka yok mu gönüllü ya?
Black Rose oy seçelim. Black Rose olsun ya.
Ey hadi Black Rose olsun.
Black Rose.
Hadi Black Rose biraz da sen yap. Konuş ama.
Tamamdır. Değerli köy halkı.
Yapar o.
Beni seçtiğiniz için teşekkür ediyorum.
Güzel mi var?
Evet. Var mı bir infosu olan?
Şimdi Sayın Başkanım. Gece benim üstüme biri bir benzin bir şeyleri döktü. Yani böyle tutuşmaya çok potansiyelim var gibi.
Vay şerefsiz. Diğer bir kişiye daha dökmüş olması lazım.
O yüzden-
Var mı daha başka benzin dökülen?
Allah kahretsin.
Ben bu nasıl oluyor? Bir animasyon mu giriyor?
Bana mı döktünüz ya?
Şöyle bir şey olabilir.
Abi yerde yağ var.
Anlaşılıyor mu?
Ayaklarının dibinde yağ var böyle.
Fulya olabilir belki. Konuşamadığına göre ikinci kişi.
Evet.
O da olabilir. Peki rolünü söylemek ister misin Koray? Yani yakılabilirsin.
Yani başkanım rolümü söylemesem de olur ya. Çok da önemli bir şey değil yani.
Sen influencer'sın ya.
Influencer mısın?
Yok değilim. Influencer değilim.
Düz köylüsün o zaman.
Söylemek istiyorsa zorlamanın alemi yok. Başka bir infosu olan var mı? Köy halkı.
Biz Baboli ile sevgiliyiz galiba.
Niye öyle bir şey söyledin şimdi?
Ya ben bu çocuğu döverim ya. Allah.
Yani. Kanalı
Ya ben ne yaptım şimdi ya?
Gece geleceğim sana ben, sen dur.
Abi Abi ciddi adam kanalı dikkat et abi.
Ben şimdi ne yaptım ya?
Abi gitme.
Birlikte gidelim.
O zaman turu geçelim arkadaşlar.
Tek gitme istesen.
Biraz sonra bence kurt
Tek oyda biri asılıyor mu?
Evet.
mi?
O zaman hiç random oy vermeyeyim ya.
Ben Utku'yu öyle asmıştım ya. Ama vurdu beni ya.
Tukan abi ölseydi otur ağlardım şu an büyük ihtimal.
Kanalı aşkım, önce bunu küçülttürmemiz lazım. Bu ne amına?
<laughs> Siktir.
Ulan abi.
Hayda.
Ay muhafız gitti.
Ya Ganalı ama yani.
Yani.
Oo, terbiyeci de gitti.
Ah siktir, muhafız ve hayvan terbiyecisi mi?
Bu hiç iyi olmadı arkadaşlar.
Başkanım konuşmam lazım. Abi bir dakika bomba var.
İlk önce bomba
Bir dakika bomba varmış. Bombadan sonra
Elinde patlasa senin de.
Başkanı atma bak, saygısızlık olur. Yapma sakın.
Bekle diyor bak oğlum.
Beklemesinin bir önemi yok, şimdi patlayacak.
Ah siktir.
Aa tamam, Egemen Kurt.
Uyuyan atımı niye patlatıyorsun bombacı?
Egemen Belozana Kurt bence.
Şimdi
<laughs> Ne alaka, sen attın son saniye bana.
Şimdi arkadaşlar.
Terbiyecisi Baboli'ydi. Demek ki Lazona ile ben safe'iz.
Dur bir başkana bir bırakın bakayım.
Şimdi arkadaşlar durum vahim. Ben rolümü açıklıyorum. Ben düz köylüyüm. Ve bu rolün bana gelmesi de bir tık iyi oldu. Fakat şu anda ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Çünkü şu an karşımızda 4 tane düşman var.
Bak Lazona ile ben safe'im. Bunu
yani şu anda biz ne yapabiliriz? Biz köylüler helak olduk sanırım.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim?
Bir de işin içinde yağcı var ya.
Bu arada benim ayaklarıma yağ döküldü.
Benimkine de döküldü.
Sahnede da yağ vardı.
Şu an bir çakmak çakılırsa 3 kişi yanacağız biz yani.
<laughs> Aynen öyle.
Sayın Başkanım.
Kimlere yağ döküldü? Şimdi ilk önce yağcıyı bulmalıyız.
Evet yağ, şu an bende yağ var.
İhtimalimiz olabilir. Sende yağ var. Koray yağ var demişti. Var mı daha yağ dökülen?
Bence Tukan abi yalan söylüyor.
Bende de var. Bende de var.
Bir dakika bir dakika yağ dökülenler söylesin bir.
Ben.
Lazona'da var, bende var, Sayna'da var. 3.
3 olması lazım zaten.
Başka?
3
4 olması lazım değil mi?
Bir de Fulya abla da olma ihtimali vardı abi de o öldü.
Hayır,
Evet.
Başkanım konuşabilir miyim?
Tamam, o zaman- Heh.
Ben düz köylüyüm.
Ben pardon,
Yalan söylüyorsunuz başkanım amına koyayım. Sikerim yapacağınız işi.
As bunu direkt yağcı bu. Yani bu claim'i şu an buna kadar bekletmenin hiçbir mantığı yok.
Ahmet'e
Tamam. İki tane kurt var.
Şu anda yağcı claim'i
Köylüler kurtarabilir inşallah.
Geç attım.
Ahmet'e asabiliriz direkt şu an.
Ya bak şu kadarını söyleyeyim.
Ben Ahmet'e güveniyorum bu arada.
Asın Ahmet'i, eğer Ahmet çıkmazsa bir sonra gel beni as.
Ahmet'e nereden güveniyorsun ki? Ahmet'e güvenebileceğim bir claim yok şu an.
Ama bak şu an- Yağcı o mu acaba? Ben ondayım bak arkadaşlar.
Konuşturmadınız ki köylüyüm diye.
Söz hakkı isteyebilir miyim Black Rose?
Tabii buyurun.
Yani Syna'nın Ahmet'e güveneceği bir rol yok. Sen ilk başta köylüyüm dedin. Üzerine hemen claim'i çökmedi. Şu an geçtikten sonra claim'i çökmeye çalışıyor.
Kardeşim konuşamadım amına koyayım.
Aynen öyle, ben de şu an onu diyorum.
İzin istedim konuşamadım.
Tabii buyur buyur.
Başkanım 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 dedim 500 kere. Köylüyüm.
Şu Lazona'yı atsanız abi ya. Vallahi çok konuşuyormuş.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Hayır, bir dakika Sayna hayırdır? Lazona safe.
Utku niye beni suçladın sen? Zank diye yalan söylüyorsun diye.
Ben çünkü o kadar fazla gece olduğunu hesaba katmadım.
Utku kurt olabilir o zaman.
Utku %100 safe bu arada Tuğkan abi.
Ben safe'im. Burada Baboli vardı sağımda.
Rolleriniz ne o zaman? Rollerinizi söyleyin oğlum.
Bak ben öleceğim.
Zaten öleceğiz.
Söyleyeyim mi?
Oğlum safe'im dedin. Kurt adam olmayabilirsin yani.
Başkanım söyleyeyim mi? Ben
kurt adam
Söyle çabuk söyle Ahmet.
öleceğim zaten bu gece. Egemen ve Utku, Kurt, Lazona temiz, Tuğkan abi de.
Hayır.
Tamam, as Egemen'i, hadi as
Tuğkan abi de.
As Egemen.
Değilim.
Tuğkan abi de.
Egemen'i boş yere astık.
Ha fake attım. Dön Black Rose'a yalan söylüyor.
Abi inşallah Egemen-
Dön Black Rose'a. Köylüyle benim konfliğe girdi. Bak hızlı olmanız lazım.
Abi
Ya oğlum. Ha, iyi
Egemen neyse,
Aa,
bari, tamam.
Oy çok temiz oldu lan.
bu tamam, güzel, güzel.
Çok temiz oldu lan. İyi iyi.
İyi iyi temiz gittik.
Adamsın abi.
Yanacaktık amına koyayım.
Öldük amına koyayım ya. Net öldük. Black Rose'da Utku. Ya da Black Rose'la Tuğkan abi. Black Rose Utku. Ya Black Rose Utku ya Black Rose Tuğkan abi.
Sıçtık.
Rahedik.
Şimdi
Şu an 3 kurt oldu. Ortada biz kaç kişiyiz? 6 kişiyiz.
6 kişiyiz. Black Rose zaten az önce ben bilerek hedef
Şimdi
Evet arkadaşlar şimdi.
değiştirdim. Söyleyeyim hemen bitireyim başkanım. Hain başkanım, siz devam edersiniz zaten. Bilerek hedef gösterdim. Utku direkt zank diye birden. As o zaman, as o zaman dedi. Bir dakika.
Dostum benim olmam imkansız bak.
Hayır, bir söyleyeyim sonra savunmanı yap.
Benim sağımda... Tamam.
Niye o zaman direkt Egemen'e verdin oyunu?
Çünkü sen söyledin. Ben de
Ben ilk önce söyledim.
Tamam, bana niye bu kadar güvendin?
Tam da ben suçlu olamam. Baboli vardı. Kurt olamam ben.
İyi de oğlum ben de bastım amına koyayım. Ayrıca kundakçı gitti yani baktığında.
Evet.
Bu arada şu elden sonra ben
Yani
Utku sen beni niye suçladın?
herkes kurt olabilir.
Ben hala neyse dur bakalım. Onu
ya ben seni
Ben senin ya...
konuşuruz da.
suçladım çünkü ben geceleri saymadım.
Şu
O kadar yağ dökülemez diye düşündüm.
ha ya, tamam. Peki az önce Black Rose'un claim'i üzerine sen niye bu kadar geç claim attın Ahmet?
Ya
Abi bak diyorum, anlamıyor musunuz? Söz hakkı istedim, siklemedi. Söyledim. Başkanım başkanım konuşabilir miyim dedim.
sesini duymamıştır o zaman.
500 kere dedim.
Bak bunu şöyle çözeceğiz. Lazona ikimiz safe'iz, tamam mı? Bu aklında tut.
Ben senin safe olduğuna şu an inanmıyorum ama.
Neden?
Çünkü birisi dönüştürüldü bu gece.
Dönüştü birisi.
Sen dönüştürülmüş olabilirsin. %100 değilsin şu an gözümde.
Ha. Vallahi ben dönüştürülmedim.
Ahmet gezmiş.
Ya ortada bir...
Bence bunu en netleştirecek bir şey. Yani şimdi Black Rose köylüyüm dedi. Ahmet 10 dakika sonra köylüyüm dedi. Şu an direkt onu oyluyor. Bence Ahmet'i asalım. Bakalım ona göre...
Ahmet de zaten abi.
%100 ne?
Oğlum o zaman tamam asalım, ikisinden biri ortaya çıksın. Çünkü sikecekler, 3 kişi oldular amına koyayım. Ya en şu an şüpheli olan Ahmet
Oldunuz.
Ya şu an
gözüküyor.
Evet Ahmet.
Koray'la Ahmet direkt üstüme geliyor yani. Şu an çok şüpheli.
Bence Koray Avcı. Muhtemelen. Ay çok kötü espri oldu.
Koray senin rolün ne?
Evet ben avcıyım abi. Ahmet doğru söyledi rolümü. Ben avcıyım. Ahmet asılırsa ben ölürsem Black
Bir dakika.
Muhtemelen
Rose'u vuracağım.
Lazona senin rolün ne?
Ben bombacıyım.
Ya büyük ihtimal Ahmet influencer bak. Influencer yaşıyor. Boku bokuna bak bana oynuyor son iki elde.
Utku influencer'dı, çevrildi bence.
Ben size söyleyeyim.
Ben Ahmet olduğunu düşünüyorum. Bence Ahmet şu an hassas noktamız.
Vallahi ben de Ahmet diyorum.
Yani bu bütün olayı oradan çözeceğiz şifreyi.
Ben gidersem köy gider. Bu arada geç
Bas Ahmet'e kardeşim. Ahmet
Gitmez
claim vermemin
ya.
oğlum. Sen çok geç claim verdin ama.
sebebi de söz hakkı vermemeleri abi. Bölmediğim için özür dilerim.
Dur bakalım anlayacağız. Ah siktir.
Has.
Ya amına
Benim ya.
Evet.
koyayım Ahmet.
Başkanlığı verdiğim zaman dikkat edelim.
Öldük bu arada.
Oyun bitti zaten.
Kurtlar sofrasına düştüm.